Hayat koskoca beyaz bir duvar, üzerinde bir leke var. Leke mi büyük, duvar mı büyük, bilemedim. Hayat koskoca beyaz bir duvar, üzerinde bir leke var. Leke mi büyük, duvar mı büyük, bilemedim. Hayat insana bazen yalan söyletir, bazen olmadık şeyleri öğretir. Doğru mu yalan, yalan mı doğru, bilemedim. Hayat insana bazen yalan söyletir, bazen olmadık şeyleri öğretir. Doğru mu yalan, yalan mı gerçek, bilemedim. Hayat bir büyük mezar taşı, üzerinde ne sonu var ne başı. Başı mı sonu, sonu mu başı, bilemedim. Hayat bir büyük mezar taşı, üzerinde ne başı var ne de sonu. Sonu mu başı, başı mı sonu, bilemedim. Sonu mu başı, başı mı sonu, bilemedim.